Efendim reklam arası sonrası tekrar birlikteyiz. Hukuk Masası devam ediyor. Sizlere verdiğimiz bilgiler de devam ediyor. Tabii demin de söyledim bu programın başından beri bazı bilgiler paylaşacağım diye bu bölümde o bilgileri paylaşacağım. Yani e, Türkiye'ye giden e, sivil toplum kuruluşları Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili bakanlarla hangi görüşmelerde bulundular, neler yapıldı, sonuç olarak e, efendim e, neler söylendi ve e, ne olacak? Bu konuları birazdan söyleyeceğim. Mehtap Hanım'a bir merhaba diyeyim. E, o da tekrar gelsin. Ondan sonra da e, bu otomatik bilgi paylaşımı hangi durumda söyleyeceğim. Yani birazdan söyleyeceğim. Ama şunu söyleyeyim, bu sene elli tane ülke kesin paylaşılıyor zaten. O eski paylaşılanların üstüne elli ülke daha var paylaşılacak. Hepsiyle paylaşılmamıştı. Toplam yüz otuz altı yüz kırk civarında bir ülke var zaten. Ee, bu iki bin on dokuzdaki bilgiler iki bin yirmide paylaşılacak demiştik. Bazıları yok paylaşılmayacak, paylaşılmadı falan diyorlardı. Paylaşıldı. Paylaşılıyor. E, tedbir alın dedik. Önleminizi alın dedik. Siz dinlemediniz. Şimdi elli ülke daha var. Kesin paylaşılacak. Ee, diğer o beş ülkeyle ilgili de hani paylaşılmayacak deniyor ya iki bin yirmi üç şeyine kadar. Onunla ilgili de bilgiler vereceğim. Öyle bir dünya yok, öyle bir durum yok. Paylaşılacak bu sene içerisinde. Çünkü ikna etmeye çalışıyorlar ama ikna meselesi söz konusu değil. Öyle bir ümit yok, öyle bir umut yok. E, paylaşılma olacak ama e, bir belli bir süre var. Süreyle ilgili bir mevzu var. Onu da birazdan söyleyeceğim efendim. Sizlere anlatacağım. Program bitmeden önce merak etmeyin. O konuya da değineceğim. Önemli bilgiler. Evet Mehtap Hanım.
Ee, aslında paylaşım bazı ülkeler için başladı.
Evet.
Ee, ülkelerin e, işte vergisel dönemlerine ilişkin iki bin on dokuz verilerinin verildiği ülkeler var.
Evet. Hı hı.
Ee, iki bin yirmi yılı içinde o kadar üzüldüm ki geçen yıl Mart ayından beri biz haftada en az iki gün o ülkeler de tedbir alabilirlerdi.
Evet. Evet.
En az haftada iki gün dedik ki gelin, koskoca, e, yaz tatili geçti geçen yıl. Dünyanın her yerinden turist aldık da ne yazık ki bizim vatandaşlarımız Türkiye'ye tatile bile geldiler fakat bir işlem yapmadılar.
Hı hı.
Veya bir kısmı da kendi kendine yaptığını düşünerek gitti.
Evet.
E, gittikten sonra aradılar ama biz bir daha gelemeyiz. Ya kardeşim gelmişsiniz, tedbirlerinizi doğru düzgün alsaydınız.
Evet.
E, bu şaka değildi, sizin bir ömür birikiminizdi.
Evet.
Ki ticaret yapanlarla, özellikle bazı ülkelerde, kuzey ülkelerinde ticaret yapanlarla karşılaştık. Yapılacak bir çözüm çare, e, varken gelmediler, yapmadılar. Şimdi veriler paylaşılıyor. Bundan sonra yaşadıkları ülkelerdeki mağduriyetleri düşünmek bile istemiyorum.
Evet.
Ee, yardım alanlar, e, görüyoruz Hollanda'yı, Belçika'yı ne diyorlar? Çıkın. Belediyeden aldıkları ev yardımları çıkın. Şu kadar da para verin. Yetmedi. E-Devletinizi getirin. Ben ona da bakacağım. Siz daha neleriniz var?
Evet.
Benden neleri sakladınız? Neler yok? Ben bunları teker teker öğreneceğim diyor.
Hı hı.
Ee, biz de hep beraber buna bakıyoruz. Ya bu adamlar öğrenecek, evet öğrenecek ama biz bakıyoruz hiç çözüm, çare bulamıyoruz.
Evet.
Ee, şu anda hala özellikle beş ülkeyle ilgili konuşuyorum. Ha demiyorum ki örneğin İngiltere'den hala gelmeyin. Gelin en azından gayrimenkullerinizle ilgili tedbirleri alalım. Kendi kendinize oynadığınız oyunların, kendi kendinize oyalamanın e, size bir faydası olmayacak. İşte ben şimdi gelemem. Sanki e, şimdi gelememekle e, kaybeden,
Hayır, sanki sanki benim için gelecek.
ha sanki benim için geliyorsunuz,
Yani sanki benim için gelecek. Kendin için gideceksin. Kendin için geleceksin.
kaybedecek. Koronayı biliyorsunuz diye soruyorlar.
Evet. Evet.
Yazıları okuyoruz. Koronayı biliyoruz. İçinde yaşıyoruz.
Evet.
Biz başka bir dünyadan değiliz.
Evet.
Biz daha e, işimizi, gücümüzü, hayatımızı devam ettiriyoruz. E, yani insanlar, e, lokanta işleten insan diyor ki ben gelemem. E kardeşim her gün lokantadasın. Bir tane adamla karşılaşıyorsun. Yani anlamıyorum, anlamıyorum, anlamıyorum. Kendilerine bu kötülüğü niye yaptıklarını gerçekten anlamıyorum.
Şimdi bir şey bir, bir şey var burada, ona bir cevaplayalım.
Evet.
Avukat Fatih Zingal kendinizi ihbar edin demiş. Ee, bu Avukat Fatih Bey'i ben iyi tanıyorum. U I D Genel Başkan Yardımcısı, medyadan sorumlu. Böyle bir şey söylemişse yanlış demiş. U I D'nin içerisinde bir kere bir de kendisi çıksın. Bunun doğru olmadığını, yanlış bir davranış olduğunu e, söylesin. E, bir de e, siz diyorsun ihbar edin, siz bir faydası yok diyorsunuz diye söylemiş bize sevgili Polat Mutlu. Devam, senin sorularına cevap vereceğim Sayın Polat Mutlu. Ee, bir de çalışın çalışmayın fark etmiyor diyorsunuz. Milletin kafası. Milletin kafası çalışın çalışmayın derken şunu söylüyor. E, milletin kafasının karışmasına gerek yok. Çalışın veya çalışmayın bir şey fark etmez diye bir şey söylemedik. Bu Türkiye'de efendim para hareketliliği olan, gayrimenkulleri olan, o gayrimenkuller dolaylı yoldan işte Hollanda, Belçika mevzusundan bahsediyoruz. Para hareketliliği olan herkesi ilgilendiriyor. Buradan sosyal yardım alan her vatandaşımızı Avrupa ülkelerinden hepsini ilgilendiriyor. Çünkü siz efendim sosyal yardım alırken, ödenek alırken benim hiçbir yerde gelirim, mal varlığım yok dediniz. Siz vergi denkleştirmesi yaparken benim hiç başka bir yerde gelirim, Türkiye'deki bankalarda efendim geliriniz varsa bile, paranız varsa bile benim hiçbir yerde ne param var ne gelirim var diye imza attınız. Bunları söylediniz. Bunları söyleyenler Yanlış beyanda, yalan beyanda bulunmuş oldular. Yani devlete yalan söylemiş oldular. Kanunlar karşısında suçlular. Yani bunu anlamayacak bir durum söz konusu değil. Anlamak veya anlamamak bu kadar da zor değil. Net bir şekilde anlatıyoruz. Öyle değil mi Meltem Hanım?
E, ya çok açık anlatıyoruz. Diyoruz ki siz bankaya ilişkin verilerinizi bildirdiğinizde bir yılı bildiremeyeceksiniz.
Ha, ha.
İki yılı da bildiremeyeceksiniz.
Evet.
Siz bir yıl bildirdiğinizde bunlar hesabın açıldığı tarihten bugüne kadar bildirin diyor.
Evet.
Ee, ve orada biz şeyi gördük. Yani ben kendini ihbar etsin etmesin vatandaşın işine karışmam ama vatandaştan hesabın açıldığı günden bugüne kadar istiyor. Bir adım sonrasında diyecek ki Türkiye'de gayrimenkulüm var mı diyecek. Hesap dökümünü ayrıntılı istiyor. Hesap dökümünü ayrıntılı istemesi ne demek biliyor musunuz? Oraya, e, oradan gayrimenkul kiraları gelmiştir. Oradan gayrimenkul almıştır, gayrimenkul satmıştır. Başka bir şey yapmıştır.
Ya bir hareketlilik olmuştur.
Bütün ilişki
Bir para hareketliliği, trafiği olmuştur.
Kend, tabii tabii.
Evet.
Kendini ihbar edenin şunu yapması lazım. Türkiye'deki tüm mal varlığıyla birlikte ihbar edeceğini bilmesi lazım. Kendini ihbar ettiği noktada benim işte iki bin on sekiz yılında şu kadar kira gelirim, iki bin on dokuzda bu kadar faiz gelirimi bildirdiği anda, e, sadece yıl sonu bakiyesini, Türkiye evet yıl sonu bakiyesini bildirecek ama yaşadığınız ülke sizden döküm isteyecek.
Hı hı. Evet.
Biz Frankfurt'tan, e, arayan vatandaş özellikle, e, vatandaşlarımızın bilgisi olsun diye aramıştı hatırlarsanız.
Evet, evet, evet.
Demişti ki ben kendimi ihbar ettim iki yıllık, benden beş yıllık döküm istediler. beş yıllık dökümün içinde vatandaş içinde ne var bunu bilmek zorunda.
Evet.
Kira geliri mi var? O zaman gayrimenkulünü de bildirmiş olacak. O zaman onun hesabını da verecek.
Ondan sonra on seneye doğru gidecek bu iş.
Gayrimenkul Ha, on yılı isteyecek.
Evet.
Ondan sonra diyecek ki git bana tapu dairesinden gayrimenkulün olup olmadığına ilişkin yazı getir diyecek. Bu iş, e, sadece finansal verilerle sınırlı kalmayacak. Sağ olsunlar biz bu kadar, e, büyük kabusu düşünemezdik. Belçika ve Hollanda bunu bize gösterdi.
Evet.
E, vatandaş kendini ihbar eder etmez bu kişisel tercihidir. Buna bir şey demeyiz ama ederken bunları öngörmeli. E, ben, e, bana danışan hiç kimseye şu, kendimi ihbar edeyim mi? Ben şey, yani siz bilirsiniz. Sadece kurduğum cümle o hesaplarınızın içeriğinde ne var? E, sizi başka nedenle sıkıntıya sokabilir mi?
Evet.
Bunu iyi öngörmeniz lazım. Son iki yılı, bir yılı, üç yılı vermeyeceksiniz. Hesabın açıldığı günden bugüne kadar olanı vereceksiniz. Dolayısıyla bu ihbardan çok yakalanma muamelesi görecek. Çünkü sen bankayı ihbar edeceksin ya.
Evet. Evet.
Belki beş yıl adam dökümü getir deyince sen açıklamadığın mal varlığı bilgilerini de göstermiş olacaksın. İşte bu nedenle
Şimdi evet.
E, kendini ihbarda çok dikkatli olmaları gerekiyor.
Şimdi kendinizi avutmayın, kandırmayın ee, sevgili e, Avrupalı Türkler. Gerçekten kendinizi kandırmayın. Kendi kendinizi aldatmayın. Bu işin kaçarı yok. Bu bilgiler, e, bu bilgi alışverişi yapılacak. Bu toplantılar boşuna yapılmıyor. Sivil toplum kuruluşları temsilcileriyle sayın yetkililer boşuna bir araya gelmiyor. Yani sırf laf olsun diye gelmiyorlar. Nasıl tedbir alırız? Bu işin altından nasıl kalkarız? Efendim bu sıkıntıdan nasıl kurtuluruz? Çünkü bunun hesabı içerisindeler. Niye hala anlamamakta güçlük çekiyor? Niye ve zevk için mi gidiyorlar? Zevk için mi görüşüyorlar? Bakın, sivil toplum kuruluşları başkanları sayın bizle ilgili bakanlarla, yöneticilerle ve Cumhurbaşkanımızla bir araya geldiler. Efendim orada iki bin on iki yılında Türkiye'nin imzalamış olduğu bu anlaşma bu zamana, yani iki bin on dokuza kadar hasır altı edildi. Oyalandı. Kimseye bir şey söylenmedi. Vatandaşlarımız bu konuda bilgilendirmedi. Bunun bir sorumluları var. Bunu söylüyorlar. Yani iki bin on dokuza kadar niye ilgilendirilmedi? Neden hasır altı yapıldı? Neden bizim gibi çıkıp sizleri bu konuda bilgilendir? Ya biz devletin yapıp yapmadığını belki de e, sizlere burada yaptık. Yani sizlere önlemlerinizi alın, hukuki çerçeve içerisinde efendim kendinizi koruyun dedik. Biliyoruz ki siz kötü niyetle değilsiniz. Benim Avrupalı vatandaşım, benim vatandaşlarım efendim kötü işler efendim zaten yapmaz, kara parayla işi olmaz, efendim vergi kaçakçılığıyla işi olmaz. Yıllarca bu ülkede efendim alın teriyle para kazanmış, en zor şartlarda para kazanmış insanlar. Onların bunlarla alakası olmaz. Olmaz, olmaz. Sayın e, Bakanımızın söylediği şu, bu bu zamana kadar e, işte saklanmış ve biz bu konuda fazla vatandaşlarımıza bilgi vermedik e, ve bu konuda önlemler, ama bunu itiraf ediyorlar yani. İtiraf. Yani bir önlemlerin alınmadığını, yapılmadığı itiraf ediliyor. Oradaki yapılan görüşmelerde benim aldığım bilgiler, bunlar doğru bilgiler tabii. E, afaki bilgiler değil, doğru bilgiler aldım. Onu kabul ediyorlar. Ama ve lakin durumun da çok iyi olmadığını biliyorlar. Bu yirmi, on altı ve yirmi üç Şubat'taki mevzulardan da o sayın şu andaki bakanımız daha sonradan göreve geldi. Yapılan görüşmelerde bunun efendim artık daha gerişi dönüşü olmadığını biliyor. Türkiye'nin gri listeye girdiğini söylüyor.
ve görüşmeler yapıldığını, uzatılması için ellerinden geleni yaptıklarını söylüyorlar. Ama uzatma ihtimalinin mümkün olmadığını da söylüyorlar. Eğer Türkiye işte Mayıs ayına kadar, biliyorsunuz geçen ilk şeyde onu söylemiştik. Mayıs ayına kadar ECOFIN toplantısında Maliye Bakanları, Avrupa Birliği'nin Maliye Bakanları Türkiye'den Mayıs ayına kadar bu konuyla ilgili bilgi verin, tarih verin demişti. Şimdi şunu söyleyeyim, bizimkiler yine on iki on üç Eylül'e kadar bu konuyla ilgili Mayıs değil de on iki on üç Eylül'e kadar bilgilerin, yani tarih verileceğini, çalışmalar yaptıklarını söylediler. En üst düzey seviyede de şunlar söyleniyor: ertelenmesi için elimizden geleni yapıyoruz ama karşı taraftakiler ertelememek için de elinden geleni yapıyorlar. Yani sonuç şu: ertelenmeyecek, öyle iki bin yirmi üçe falan da ertelenmeyecek, öyle seçim yatırımı falan da değil bu iş. E, Türkiye eğer vermezse o on iki on üç Eylül arasında, o tarih arasında eğer vermezse kesin ve kesin kara listede. Çünkü bu sene içerisinde Ekim'den sonra, Eylül'den sonra ne kalıyor? Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Değil mi Mehtap Hanım? üç ay, üç ay.
Evet, evet.
Bu üç ay zaman çerçevesi içerisinde bu üç aydan bir tanesinde mutlaka, bilmiyorum ne zaman verirler, ne zaman eder ama vermek zorundalar. Eğer vermezlerse Türkiye kara liste ve Türk kara listenin, Sayın Bakanım da söyledi, kara listeye girme gibi bir lüksümüz yok. Bunu göze alamayız diyor Sayın Bakan. Bakın Sayın Bakan bunu söylüyor. Biz kara liste, Türkiye kara listeye girmeye girmeyi göze alamaz. Hani kara liste yok diyenler var ya, onlara söyleyeyim. Sayın Bakan'ın aynen söyledi. Biz kara listeye girmeyi göze alamayız. Türkiye'ye büyük sorunlar açar, büyük zorluklar açar diyen Sayın Bakan. Hala neyin kafasını yaşıyorsunuz arkadaşlar? Nereden bu bilgiler alıyorsunuz? Bu işin müsebbibi, yetkilisi, en önemli mercisi diyor ki biz kara listeye giremeyiz, bunu göze alamayız diyor. Adamlar oradan beri hala yok iki bin yirmi üçe kadar vermeyecek. Yok efendim kara liste diye bir şey. Ya söyleyen bakan sen daha mı iyi biliyorsun arkadaş ya? İşte bir hata etmişler, hasır altı yapılmış, akla gelmemişiz. Şimdi patranıyorlar, şimdi bir şeyler yapalım diye uğraşıyorlar. Bunu sizlere söylemeye çalışıyorum. Dönüş yok. Olmayacak. Sayın Bakanım da söyledi, Sayın Cumhurbaşkanımızın da söyledi. İnşallah bir şeyler yaparız ama olmuyor işte inşallah. İnşallah tabii ki ama olmuyor. Yani biz bunun altına imzayı attık.
Attık. Ve yükümlülüğümüzü yerine getirmek zorundayız.
Atmak zorundaydık.
Değil mi? Söyleyeceklerim bunlar.
Evet.
Anlasınlar diye söyledim. Anlasınlar diye söyledim.
Evet.
Anlayın, anlayın. Var. Bir kara liste var. Sayın Bakan da şöyle diyor. Biz bunu göze alamayız. Türkiye bu yükümlülüğü, bu ağırlığı kaldıramaz. Ama ikna etmeye çalışıyoruz. Ama ikna olmayacaklar. Biliyoruz, çok bastırıyorlar ve vermek zorundayız. Yani eğer ikna olmazlarsa vermek zorundayız diyor. Daha ne diyeyim ya? Daha ne söyleyeyim? En güzel bilgileri, en doğru bilgileri, en resmi bilgileri sizlerle paylaşıyorum. Siz hala langır lungur adamların konuştuklarını, kişilerin konuştuklarını dinliyorsunuz. Dinleyin. Onları dinleyenler dinlesin. Sonucunun cezasını da çekersiniz. Artık başka bir şey söylemek istemiyorum ben size. Ya Türkiye'ye gidin, önleminizi alın diyoruz. Niye illa Türkiye'ye? Gitme kardeşim, gitme. Alma ya. Ama ben sana doğruları söylüyorum. Sayın Bakan, Sayın Cumhurbaşkanımız, diğer yetkililerin konuştukları bunlar. Ve Dışişleri Bakanımız görüşmeler yapacak. Diğer ülkelerle işte bu ertelenmesi, ötelenmesi için ama hiç ümit yok. Yok, öyle bir ümit yok. Bir mucize inşallah olur. Ama öyle bir durum yok. Çünkü adamlar Türkiye'yi her kanaldan, her yerden efendim kıstırmaya çalışıyorlar işte. Amerika'daki Ermeni meselesinden tutun, Avrupa Birliği'nin bizim üzerimizdeki baskılarından tutun, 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 tutun. Yani siz kendiniz görüyorsunuz bunu. Bunun yanında böyle bir fırsat yakalamışlar. yedi milyonu Türkiye'ye küstürmek için, efendim e, gitmemesi için e, bunu değerlendirmez mi adam? Değerlendirir. O yüzden bir an önce izin sezonunda da olsa şimdi hemen bir an önce bu işlemler, yani bankalar o bilgileri paylaşmadan bir an önce gidin efendim bu önlemlerinizi alın. Niye gidin, niye illa Türkiye diye de Allah rızası için sormayın. Gidin oradan alın. Sormayın, sormayın. Soranlar varsa gitmesin zaten. Siz gitmeyin. Ama sormayanlar, kafam rahat olsun diyenler, yastığa başımı koyduğum zaman rahat uyuyacağım, uyumak istiyorum diyenler, hele bu sıkıntılı dönemde gitsin kardeşim. Dinleyin bizi. Dinleyenler pişman olmayacak ama dinlemeyenler, öbürlerini dinleyenler, farklı insanları, bu işle hiç alakası olmayan insanları dinleyenler büyük sıkıntı çekecekler. Bunu söyleyeyim. Ama biz yine üzüleceğiz. Ben onu söyleyeyim. Ben kızıyorum şimdi size ama ben yine de üzüleceğim. Biliyorum ben sizi. Ben yine de çok üzüleceğim. Mehtap Hanım da üzülecek. Bizler de. Yani biz uzun zamandan beri böyle bir çalışma yapıyoruz. Sizleri uyarıyoruz. Yol göstermeye çalışıyoruz. Siz iki tane ne konuştuğunu bilmeyen insanların söylediklerine inanıyorsunuz. Ben üzüldüğüm bu. Benim size anlatmak istediğim bu.
Söyledim Mehtap Hanım. Rahatladım. Oh.
Rahatladınız. Yani buradan şu sonucu çıkarsınlar. Biz bu yıl iki bin on dokuz verilerini, e, daha önce imzaladığımız sözleşmeler gereği, ikili anlaşmalar gereği iki bin on dokuz verilerini paylaşıyoruz.
Evet. Evet. Hı. Evet. Evet.
Ne zaman paylaşıyoruz? iki bin yirmi bir yılında paylaşıyoruz.
Evet. Evet.
Aynı şekilde bu beş ülkeyle ilgili iki bin yirmi verilerini vereceğiz dedik.
Evet.
iki bin yirmi verilerini otuz bir Aralık'ta da paylaşabiliriz, bir Ekim'de de paylaşabiliriz. Çünkü bu sadece bize bağlı bir olay değil.
Evet.
Ama biz iki bin yirmi verilerini vereceğimizi taahhüt edeceğiz.
Evet.
Ee, Ekim'de veririz, Kasım'da veririz, Aralık'ta veririz, Eylül'de veririz. Bu bambaşka bir şey.
Evet. Evet.
Ee, ben bu yılı da geçireyim, önümüzdeki yılda korona da geçsin. Korona da geçerse size de geçmiş olsun deriz.
Evet.
Ee, dolayısıyla en azından Türkiye vatandaşlarımıza birkaç ay işlem yapabilmek için, Türkiye'ye gelebilmeleri için zaman kazandırmış oldu.
Değil mi?
Bu zaman eğer değerlendirmezler,
Yani on iki on üç Eylül'de verecekler. Bunu net söyleyeyim. Tarih verecekler.
evet,
Net on iki on üç. Ha bizden duydu ya şimdi diğerleri. Şimdi söylüyoruz ya. Ha, bu sözü siz de kullanabilirsiniz. Türkiye on iki on üç Eylül'de bunu bizden başka bilen yok. Siz de kullanabilirsiniz. Türkiye on iki on iki on üç Eylül doğru ha. E, dinliyorsanız biz, onlar bizi dinliyorsa bilin. Başka tarih vermeyin.
başka bir tarih vermeyin.
Ha başka tarih vermeyin. on iki Eylül, on iki on üç Eylül'de niye on iki Eylül o da manidar da. E, o tarihlerde verilecek. Bilginiz olsun. Yanlış tarihler vermeyin. Doğru tarih bu ha. Haberiniz olsun. Evet. Bunu da söyleyeyim.
Şimdi buradan vatandaşın kendine çıkaracağı görev Mayıs, Haziran, Temmuz ayında Türkiye'ye gelmek için bir yol ve yöntem bulmalı.
Hı hı.
Ne kadar hızlı gelirse o kadar iyi, ne kadar çabuk işini görürse kendi için o kadar iyi.
Hı hı.
Kendini ihbar edip etmemek düşünce olabilir ama tedbirini alsın yine ihbar etsin. Bu bambaşka bir şey. Tedbirini almadan, çünkü bizim gördüğümüz hesap içlerinde bugüne kadar benim tanık olduğumda e, eğer hesap dökümü yurt dışı makamların eline geçerse ciddi sıkıntılar yaşayacağı kaynaklar var.
Evet.
Ee, arkadaşlar şöyle düşünüyor olabilir. Türkiye yurt dışı e, dökümü, yurt dışı bakiyesini ve yıl içindeki faiz gelirini bildirecek.
Evet.
Evet doğru ama e, şimdi ben bu bilgiyi aldım yurt dışı makamıysam bana şunun dökümünü getir başından itibaren, beni ne kadar zarara uğrattın, bir de ben içini merak ediyorum diyeceğim ki isteniyor, ay bir ay döküm isteniyor.
Evet.
Ay bir ay döküm geldiğinde orada başka başka sıkıntılar doğacak.
Evet.
Ama ne olursunuz Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos e, aylarını çok sağlıklı kullanın. Eksik işlem yapmaya, hatalı işlem yapmaya şansınız yok. Böyle bir lüksünüz de yok. Bu veriler verilecek, bu veriler paylaşılacak. Bundan kaçar da yok. Ama Türkiye en azından birazcık ucunu sündürmüş. Bu sizin lehinize ve sizin için yapılmış bir şey.
Evet.
Bu son treni de artık kaçırırsanız benim kimseye söyleyecek sözüm yok. Duymadık, bilmiyoruz, nereden çıktı diyeceklere ilk defa duyanlar da var biliyoruz. Özellikle finansal verileriniz ile ilgili mutlaka Türkiye'ye gelmeniz gerekiyor.
Evet.
Burada Türkiye dışında alınacak tedbirler kendinizi oyalamak, eğlenmek ötesinde bir işe yaramaz. Ha gayri, bu tedbirlerinizi aldığınız usulüne uygun. Gayrimenkulleri yeni duydunuz.
Evet.
Gayrimenkul zaten otomatik bilgi paylaşımı içinde Türkiye'nin vereceği bir veri değil ama yaşadığınız ülke makamları tam da gayrimenkullerinizin peşine düşmüş ve bunları da alacaklar. Gayrimenkullerinizle ilgili sadece gayrimenkulleriniz var ise Türkiye'ye gelmeden bir vekaletle de bu işi halledebilirsiniz. Ama özelinde ve özünde mutlaka ve mutlaka Türkiye'ye gelip finansal kayıtlarınızla ilgili tedbirleri almanız gerekiyor. E, finansal kayıtlarınız içinde kira gelirleriniz, gayrimenkul alım satım, vergi, gayrimenkul vergisi ödemek gibi bir takım kayıtlarınız bulunduğu için sizin bu kayıtlarınız eline geçerse gayrimenkulleriniz de öğrenilmiş olacak.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye'nin size şu tanıdığı son iki üç aylık süreyi çok dikkatli ve mutlaka kullanmanız gereken bir durum olarak değerlendirin.
Hı hı.
Bu son treni de kaçırırsanız, e, biz bazı ülkelerin adını hiç ağzımıza almıyoruz. Mesela İngiltere demiyorum artık.
Evet.
İngiltere iki bin yirmi verilerinin, iki bin on dokuz verilerinin paylaşılacağı ülke.
Evet, evet.
Paylaşım gecikir, tedbir alabilirsiniz bilmiyorum ama ha o ülkeler içinde hala, e, tedbir almaya çalışabilirsiniz. En azından gayrimenkul tedbirlerinizi alın.
Evet.
Dünyanın neresinde yaşıyor olursanız olun, <clears throat> gayrimenkullerinize ilişkin tedbirleri şimdiden alın. Son dakika olduğunda artık tedbir alamaz noktaya geliyoruz ve gayrimenkulle ilgili ne yazık ki Türkiye'deki bir takım kurumlar, resmi kurumlar, bir takım özel şirketler, Türklerin üç kuruşa, üç kuruş para kazanacağız diye Türklerin mallarını yurt dışı makamlarına bildirmeyi görev edinmişler.
Evet. Evet.
Özellikle Belçika ve Hollanda'ya söylüyorum. Elinizde Türkiye Cumhuriyeti'nin, e, kurum, kuruluş ve şirketleriyle ilgili mal varlığı bilgileri yurt dışına iletilmişse eğer, bu konunun Türkiye'de de mutlaka takipçisi olun. Bununla ilgili de mutlaka ve mutlaka Türkiye'de hukuki işlemlerinizi başlatın ki, e, sizden başka kimsenin canı yanmasın. Uğradığınız zararın bir kısmını da talep edebilirsiniz bu kişi ve kurumlardan.
Evet.
Çünkü sizin kişisel verinizdir, yurt dışı makamlarına hiç aktarılamaz. Suçtur. Gerçekten suçtur. Cezai sorumluluğu da vardır. Bu verilerinizi iyi koruyun. Kimin, hangi şirketin, hangi kişiyle ilgili, e, verileri hangi gün toplayacağını, hangi ülke için toplayacağını gerçekten bilmiyoruz. Ama aradan seçerek toplamaya başladılar.
E, bu da e, bundan vazgeçmeyeceklerine gözüküyor. Bir de hangi ülkenin elinde ne kadar veri var bunu bile bilmiyoruz.
Evet.
<clears throat> Bu nedenle gayrimenkullerinize ilişkin tedbirleri de mutlaka alınız.
Peki, teşekkür ettim. Burada kesiyoruz.
Ben teşekkür ederim.
<laughs> Programın sonuna geldik. Sevgili seyirciler, programın sonuna geldik ama şunu özellikle söyleyeyim. Mayıs ayı verilen Mayıs ayını bizimkiler Eylül on iki on üç Eylül'e kadar ancak uzatabildiler. Daha fazla uzatma şansları yok. Ama çaba gösteriyorlar ve Türkiye'de kara listeyi almayı, girmeyi göze alamıyor. Onu da söyleyeyim. Çünkü diğer ülkeler, Maliye Bakanları, Avrupa Birliği ülkeleri bastırıyorlar. O yüzden de öyle bir şansımız yok. iki bin yirmi üç öyle bir hiç şansımız, hiçbir şey yok. Söylenenlere inanmayın. Size doğru bilgileri, resmi bilgileri burada paylaştık Mehtap Hanım'la birlikte. Efendim, hukuk masasından bugünlük bu kadar. Önümüzdeki hafta yine e, buluşmak ümidiyle, gelişmelerle, güzel haberlerle inşallah. Şimdilik hoşça kalın.